Şimdi Müslümanların geçmiş kavimlerden bahsederken yaptıkları en büyük hatayı konuşalım. Nedir o? Allah Kur'an'da İsrailoğullarından bahsediyor. En çok bahsettiği kavim Musa ve İsa Nebi'nin kavimleridir. Yani Yahudiler, İsrailoğulları. Müslümanlar da İsrailoğulları ile alakalı olan ayetler geldiği zaman şimdi okuduğum ayetin başı gibi şöyle diyor. Ya bu, bu onlara geldi. Onların ahmaklığını anlatıyor Allah. Bizi bağlamaz. Kardeş, Kur'an cihan şumuldur. Hükümleri kıyamete kadar geçerlidir. Fıkıhtaki kaideyi Fahreddin Razi anlatıyor. Bir ayet Resulullah zamanında bir olaydan dolayı iner. Bu ayet o ortamı bağlar. O ortamda bir şey olduktan sonra inmiştir. Ama bu ayetin hükmü kıyamete kadar geçerlidir. Ve bütün kıyamete kadar gelecek olan bütün ümmeti bağlar. Hükmü kıyamete kadar kalkmaz. İmam Razi fıkhi bir kaideyi ortaya koyuyor. Şimdi İsrailoğulları ile alakalı ayetler geldiği zaman Müslüman kardeşlerimiz şöyle yapıyor. Ahmak bunlar ya. Neden? Gerçekten Allah Teala o kavmin ne kadar ahmaklıklar yaptığını kitabında detaylı bir şekilde anlatıyor. En çok bahsettiği peygamber Musa Nebi'dir. seksen defadan fazla Musa Nebi'nin ismini zikrediyor Kur'an'da. Bakın bizim peygamberimizi dört defa zikrediyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dört defa Muhammed ismi geçiyor. Bir kere Ahmet ismi geçiyor. Ama Musa Nebi'den yetmiş ya da seksen defa bahsediyor. Neden? Çünkü başından çok fazla şey geçti. Ömrü uzundu. Kavmi kalabalık ve çok asi bir kavim. Kardeşim hocamı da açar mısın sana zahmet? Bundan dolayı çok bahsediyor. Ama Müslümanlar bu olayı okuduğu zaman diyor ki bunlar çok aklı evvel bir kavim. Çok büyük hatalar işlemişler. Peygamberlerine karşı çok asi olmuşlar. Bizi bağlayan bir şey yoktur. Salak salak diyor geçiyor. Köşeye oturuyor Müslüman. Müslüman kardeşim sen büyük yanılgı içindesin. Bu ayetler seni de alakadar ediyor. Bakın meseleyi kavramak için bir misal getireceğim. Çok iyi anlayacağız inşallah. Aramızda birçok öğrenci var. Bu konuyu çok iyi idrak edecektir. Öğretmen tahtaya üç tane öğrencisini çıkarttı. Dedi ki sözlü yapacağım üçünüzü. Bu üç öğrenciden bir tanesi Yahudi, bir tanesi Hristiyan, bir tanesi Müslüman. Öğretmen ilk soruyu Yahudi'ye sordu. Şimdi ilk gelen kavimlerden bir tanesi kimdir? Yahudilerdir. Musa aleyhisselam. En eski peygamberlerden. Yahudi'ye soru soruyor, Yahudi cevap veremiyor öğretmen. Ön diyor, küm diyor, cevap veremiyor. Ama Hristiyanla Müslüman şöyle yapıyor. Salağa bak, cevap veremiyor. Salak bu ya. Halbuki aynı soruyu biraz sonra kendisine de soracak. Ve aynı sorunun cevabını kendisi de bilmiyor. Ne Hristiyan biliyor ne Müslüman biliyor. Ama iki tane o genç, iki öğrenci Yahudinin o kitlendiği durumu gördüğü zaman şöyle diyor. Manyak bu ya. Öğretmenin sorduğu soruya cevap veremedi. Öğretmen ondan geçiyor. Diyor ki Hristiyan sorun bu, cevap ver. Hristiyan da kilitleniyor.
Muhammed Aleyhisselam ümmeti şöyle diyor. Bunlar manyak ya. Şu anda bizim ümmet bunu diyor işte. Yahudiler, Hristiyanlar manyak. Bunların kafası çalışmıyor. Biz en güzel. Biz en hayırlı. Bak Allah Kur'an'da hep onların ahmaklıklarını anlatıyor. Bizi bağlamıyor bu ayetler. Bu ayetleri hiç okuduğunuz zaman geçin. Hiç manalarına bakmayın bunların. Bizi bağlamıyor diyor. Aynı soru, aynı hitabet onlara nasıl geldiyse sana da geliyor Müslüman. Allah bunlara hikaye olsun diye anlatmadı ki bu kitapta. Örnek alın, ölçü alın. O peygamber nasıl kendisine tabi olmaya mecbur kıldıysa siz de Muhammed Aleyhisselam'a tabi olun, yoksa rezil olursunuz. Aynı öğretmen geliyor, aynı soruyu Müslümana da soruyor. Müslüman da diyor ki kem, küm, neydi acaba cevap? Sen beş dakika önce Yahudi ile Hristiyana gidiyordun. Aşağılıyordun onları. Müslüman kardeşim, Allah Teala Hazretleri bu ümmeti bir şahit kılmıştır. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Biz sizi orta bir ümmet yarattık, bütün insanlara şahit olasınız diye. Bütün insanlar kimdir kardeşler? Bizden önce geçmiş olan Davud Aleyhisselam'ın kavmi, Musa Aleyhisselam'ın kavmi, İsa Aleyhisselam'ın kavmi, ne kadar kavimler varsa biz bunların tamamına şahidiz. Bu ayeti tefsir eden müfessirler şöyle diyor. Allah mahşer günü Musa'nın kavmini karşısına alacak. Ve şöyle diyecek. Peygamberim Musa size İslam'ı tebliğ etti mi etmedi mi? Musa Aleyhisselam'ın kavminin bir kısmı diyecek ki etti. Bir kısmı diyecek ki layıkıyla etmedi. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın kavminin Şia denilen sapık kolunun layıkıyla bize vazifesini yapmadı demesi gibi. Şu anda Şia'nın bir kolu der ki Muhammed Aleyhisselam vazifesini layıkıyla yerine getirmedi. Eksik yaptı. Allah yalancıların burnunu yerde sürtsün. Bütün ümmet şahittir ki Muhammed Aleyhisselam vazifesini yerine getirmiştir. Sensin eksik. Sensin problemli. Senin sorunların var. Gerçi çok fazla garipsemiyorum çünkü Kur'an'a eksik diyen Muhammed Aleyhisselam'a çok kolay eksik der. Şia'nın görüşü nedir? Kur'an ayetleri eksiltilmiştir. Allah Kur'an'ı koruyamamıştır. Allah yalancıların burnunu yerde sürtsün. Amin. Bu kitabı biz indirdik. Koruyacak olan da biziz. Lehafizun. Koruyacak olan biziz diyor. Ahmet'e, Mehmet'e, peygamberlere bırakmadı. Bizzat korumasını Allah kendisi almıştır. Şimdi Allah bu suali Musa Aleyhisselam'ın kavmine söylediği zaman ne diyor kavminin bir kısmı? Layıkıyla yerine getirmedi. Hemen Allah kimi çağıracak? Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini getirin. Şahidiz. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Ben sizi bir şahit yaptım ey Muhammed ümmeti. Biz şahidiz. Bizi çağıracak meydana, Arasat meydanına. Şöyle diyecek. Musa, benim peygamberim Musa kendi kavmine Tevrat'ı tebliğ etti mi etmedi mi? Biz ne diyeceğiz? Hep bir ağızdan istisnasız Ya Rabbi şahidiz tebliğ etti. Peki kardeşler, aranızda elinde zaman makinesi olan var mı? Musa Aleyhisselam'ın kavmine gidip gelen var mı?
Geleceğe Dönüş filmi izleyen var mı? Geleceğe Dönüş. Hani bir çocuk da doktor devamlı bir ileri gidiyor bir geri geliyor. Geleceğe Dönüş filmi. Zaman makinesi. Aramızda zaman makinesi sahibi olan birisi olmadığına göre Musa Aleyhisselam zamanında olan bir Muhammed ümmeti yok. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah neden bizi şahit tutuyor? Bizi neye dayanarak şahit tutuyor? İşte buna dayanarak. Bu Kur'an'da Allah geçmiş kavimlerden bahsetti mi? En çok bahsettiği peygamber Musa Nebi, onun kavmi mi? Musa Aleyhisselam'ın neler anlattığını, nasıl sıkıntılar çektiğini burada anlattı mı? Anlattı. Biz bunları okuduk mu? Okuduk. İman ettik mi? Ettik. Biz gayba iman ettik. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Müminler o kimselerdir ki görmediklerine iman etmişlerdir. Biz iman ettik ki Musa tebliğ etti, İsa tebliğ etti. Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun. Bundan dolayı diyeceğiz ki orada şüphesiz, tereddütsüz, Allah'ım senin peygamberlerin bunlara, ümmetlerine İslam'ı tebliğ etti. Biz şahidiz. Biz böyle bir ümmetiz. Vasat olan, ortada olan bir ümmet olarak yaratıldık ve şahit bir ümmet olarak yaratıldık. Sen şahit oluyorsun ama kendine şahit olmuyorsun. O onları bağlar diyorsun, bu ayetler beni bağlamaz diyorsun. İsa Aleyhisselam'ın sözlerini okuyorum. Allah aşkına iyi dinleyin kardeşler. Bismillah. Ben ve musaddikan lima beyne yedeyyi minet tevrati. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı olarak geldim. Şimdi İsa Aleyhisselam'dan önce hangi kitap geldi? Musa ve Tevrat geldi. Benim şeriatımla beraber, İncil'le beraber Tevrat'ı doğrulamak için geldim. O kitap da Allah katındandır. Reddetmiyorum. İlk sözü bu İsa Aleyhisselam'ın. Ve li uhille lekum ba'dellezî hurrima aleykum. Size Tevrat'ta haram kılınmış olan bazı şeyleri helal kılmak için geldim. Şimdi Allah Tevrat'ta bazı şeyleri Yahudilere azgınlıklarından dolayı, taşkınlıklarından dolayı haram kıldı. Mesela deve eti. Şu anda bizim ümmette ve Hristiyanlarda deve eti yemek helal midir? Helaldir. Ama Yahudilerde haramdır. Yahudiler hala deve eti yemez. Hayvanların iç yağı. Bizim Arnavutlar kurbanı kestiği zaman ne yaparlar? Özellikle iç yağlarını alırlar. Helal midir? Helaldir. Hiç sıkıntı yoktur. Ama Arnavutlar hızlı ölüme meraklı olduğu için yemeklerini iç yağlarıyla yaparlar. Çok severler yağı. Bak kardeşler, bu yağa fazla meraklı olmayın. Dikkatli olun. Az az kullanın. İç yağ Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine helal midir? Helaldir. Ama Musa Nebi'nin ümmetine haramdı. Şimdi İsa Aleyhisselam diyor ki ben size helal kılmak için geldim.